Kanal Avrupa ekranlarından herkese yeniden merhaba. Yepyeni bir sektörün aynası turuyla daha karşınızdayız. Bugün sizler için turumuzda Çeşme Alaçatı'da yer alan Sultaniyegah Tıklım Tıklım'dayız ve yanımızda firma sahibi Sayın Nilüfer Yener bulunmakta. Merhabalar Nilüfer Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba canım, sen de hoş geldin Alaçatı'ya.
Çok teşekkür ediyorum. Evet Nilüfer Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben İstanbul'dan gelip Alaçatı'ya yerleştim. elli dört yaşındayım. Ee, dört çocuğum, iki torunum var. Alaçatı'ya ilk geldiğimde bir sahaf dükkanı açtım. otuz üç bin kitapla. Ee, bir yıl denedim. Ee, çok fazla kitap satılmadı. O yüzden e, o dükkanı kapattım. Şimdi bir antikacı dükkanı ve bir e, kahvaltı evi, zeytinyağlı ev yemekleri yapan bir mekan açtım. Sultaniyegah da e, çok sevdiğim Türk sanat müziğinden e, bir makam ismidir. E, gördüğünüz gibi arkadaşlarım da e, Türk Sanat Müziği Korosu'ndan değerli arkadaşlarım bugün misafirim benim. E, hem eğleniyoruz hem satış yapıyoruz. Alaçatı'yı çok seviyorum.
Antikacılık zor iştir. Gerçekten zor iştir. Yılların deneyimini, birikimini getirir. Bu e, sizin işletmekte olduğunuz antika kaç yılda birikti? Ne, ne kadar sürede bu hale geldi?
E, ben on iki yaşından itibaren kitap toplamaya başladım. E, eski kitap almaya gittiğim e, Moda'da, İstanbul'da, e, Moda'daki antikacılar ve eskicilerden beğendiğim objeleri de almaya başladım. E, on iki yaşımdan beri başladım diyebilirim.
Peki Nilüfer Hanım, son olarak bizi izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Alaçatı'ya gelip beni ve mekanlarımı ziyaret etmelerini isterim. Kendileriyle yüz yüze tanışmak isterim. Lezzetlerimi tatsınlar, antikalarımdan alsınlar isterim.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben bu verdiğiniz değerli bilgiler için ve bundan sonraki hayatınızda da bol bol başarılar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederim tatlım. Ben de sana başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Nilüfer Hanım'ın bu sohbetini, hoş kişiliğini tanımak ve bu ayrıcalığı yaşamak istiyorsanız hepinizi Çeşme Alaçatı'da yer alan Sultaniyegah Tıklım Tıklım'a bekliyoruz. Bir sonraki